<laughs> Beni kolluyor. <laughs> Ne güzel gözleri var ya. Wow, kulaklara bak nasıl geri yapıyor kulaklarını. <laughs> Bak hırlamıyorlar, görüyor musun? Güzel oynuyorlar.
Oynuyorlar, oynuyorlar.
Aferin çocuklar. Abla kardeş oynayın öyle. <laughs> Ay sizi yaradana kurban olurum ya. Çok tatlısınız siz. <laughs> Birisi Mike Tyson. <laughs> Ötekini bulamadım. <laughs> Bedrari diyeceğim ama Bedrari çok uzun oluyor.
Uzun da.
Tamam da.
Tam oldu oldu Bedri.
O Mike Tyson'dı ya. Bedrari bıraktı mı acaba boksör şeyi?
He, bırakmış.
Valla. Ya ne güzel dövüşüyordu adam ya. Kavgaya dönüştü. Wow! Sonunda kavgaya başladınız ha? Anam, siz nesiniz böyle? Hı? Sizi yaramazlar sizi. Sizi üç kartçılar sizi. Ne yapıyorsunuz ana? Bir de kediler sırta gelmez diyorlar. Baksana nasıl geliyor.
Sevmem.
Kız, birbirinizi dövüyor musunuz, oynuyor musunuz? Anlamadım ha. Şşt. Alo, hey kızım. Şşt. Kara kızım. İnsan kardeşini döver mi?